Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar, Banu Alya ve Zeynep'le birlikte anneannesinin, Bahar ve Banu Alya'nın, Zeynep'in de babaannesinin evini temizleyeceğiz. Biz büyüklerimize yardım etmeyi çok seviyoruz. O yüzden bugün evet anneannemizin e, evini temizleyeceğiz.
Anne bana hep yardım et.
E, ne yapacağız bugün kızlar?
İlk başta sil.
Hayır, önce süpüreceğiz değil mi? İlk önce tozları alacağız.
Ondan sonra sileceğiz.
Sonra vileda yapacağız. Sonra toz alacağız. Sonra da koltukları ve sandalyenin e, alt ve üst taraflarını her yerini sileceğiz. Yani arkadaşlar bu odayı böyle tertemiz mis gibi yapacağız ve anneannemize sürpriz yapacağız.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir de siz de eğer böyle anneannenizin babaannenizin evini temizliyorsanız, ona yardım ediyorsanız ya da annenize babanıza yardım ediyorsanız onları da yazabilirsiniz yorumlara. Çünkü biz sizin her yazdığınız yorumu okuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben e, süpürgenin fişini takacağım. Ondan sonra da temizliğimiz başlayacak arkadaşlar. Ay bunun fişi nerede? Fişi bulamadık. Heh, buldum, tamam. Şimdi sırayla süpürme silme işlemlerini yapacağız. Bahar anneciğim daha temizliğe başlamadan oturmuşsun yani. Kalk ayağa. Şöyle enerji istiyorum sizden. Enerji yollayın bana çocuklar. Ha nerede enerjileriniz? Hadi biraz hareket. Bahar hala enerji göremedim. Bak Zeynep şu an gayet enerjik durumda. Bakıyorum Banu Alya da dans etmeye başladı. Bahar'a bakıyorum. Bahar'a da bir enerjiler geliyor gibi.
Ebru'ya bak bana. Uuu.
Evet Zeynep çok enerjik arkadaşlar. Ne oldu? Allah, Banu Alya kablonun ortasında kaldı.
Ebru ben sizi hepinizi böyle uçuracağım havaya.
Hayır öyle yapma. Her yeri su yapacaksın şaşkın. İlk önce süpürmeye kim başlayacak?
Ben. Ben de iyiyim.
Ben
Şimdi şöyle yapıyoruz. Banu Alya bu halıyı süpürsün. Bahar sen de bu halıyı süpür. Zeynep, Banu Alya bu halıyı süpürdükten sonra sen şuraların altını sil. Sonra da Bahar'la Banu Alya da buraları silsin, tamam mı? Sonra da koltuklara.
Ben koltukları sileceğim.
Sonra da koltuklara geçeceğiz. Koltukları hepiniz sileceksiniz. Bölüm bölüm yapacağız, tamam mı? Şimdi Banu Alya süpürgeyi aç. O, o arada da sen şey yapabilirsin anneciğim. Toz bezi getirdim ben. Bu toz beziyle tozları alabilirsin, olur mu?
Camları mesela.
Hayır, camlara çocuklar çıkmıyor. O yüzden siz çıkamazsınız.
Hayır şu şu Ebru şu.
Ha şu camlar. Aynen bu camlar olur.
Anne değil.
Şuralar şuralar. Anneciğim bak sen nasıl yapacaksın? Tabii Bahar bilmiyor. Bahar'ı göstereceğiz şimdi.
Ebru ben yap.
Evet viledamız orada duruyor. Bahar'cığım şimdi bunu fıs fıs yapacağız. Sen fıs fıs yapmayı zaten seviyorsun ya. Bak ilk önce şuraları silelim. Bak bunu böyle fıs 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 yapacaksın. Şimdi oranın tozunu bir al bakalım. Bahar güzel alabiliyor mu arkadaşlar tozları? Siz de yazın yorumlara, bekliyorum. Aferin. Bak nasıl bastıra bastıra siliyor arkadaşlar. Banu Ali hadi anneciğim sen o arada yerleri süpürmeye başla. Bak ablan siliyor, her yeri tertemiz yaptı.
Ben de şey koltukları sileyim mi?
Halacığım koltukları en son sileceğiz. Sen de şöyle yapabilirsin. Sen de şu ıslak bezi ben e, şey yapayım oradan sıkayım. Sen de masanın üstünü silebilirsin. Bahar da sonra oranın e, kurulamasını yapar, olur mu?
Yere buraya da Ayağım ıslandı.
Allah Zeynep sen ne yaptın? Hep buraları su yapmışsın ya. Temizleyelim derken arkadaşlar her yeri ıslak ıslak yaptık. Sen onu sıkabilir misin?
Hı hı.
Tamam hadi sen sık onu. Aferin Banu Alya anneciğim. Dur şu kovamızı şuradan alalım arkadaşlar. Yoksa Banu Alya şimdi yerleri süpürürken suyu dökmesin.
Anne ben böyle istiyorum. Böyle. Ben şu kolumu da sıyayım da.
Ay Zeynep arkadaşlar işi şu an iyice ciddiye aldı. Kollarını falan sıyırdı. Temizliğe bayağı bir girişti Zeynep. Aferin Banu Alya. Çek anneciğim çek. Bak öyle değil, biraz bastırman lazım. Bak şöyle şöyle yapacaksın bak.
Ebra bak.
Böyle yapacaksın Banu Alya'cığım, gördün mü?
Ah.
Bakayım. Oo, aferin Zeynep'e, bayağı iyi sıkmışsın. Sen şimdi şu masanın üstünü tozunu al bakalım. Bahar'cığım sen ne yaptın? Aferin aferin. Tamam o kadar fazla sıkmana gerek yok. Az az sıksan yeter anneciğim. Bezin fazla ıslanmasın.
Anne.
Şurayı temizledin değil mi? Bu çiçeği buraya koyabiliriz o zaman.
Aa, temizlemedim.
E, yaptın ya az önce. Bir de Zeynep'e bakalım. Hadi bakalım Zeynep, hiç leke istemiyorum tamam mı? Bak şurada kalem falan boyamışsınız oraları.
Ama Zeynep her yere dökmüş gerçekten su.
Allah. Suyu mu dökmüş Zeynep her yere? Yaramaz Zeynep'e o zaman bir ceza veririz. Zeynep'e daha fazla temizlik yaptırırız.
Hayır.
Evet evet Zeynep'e tam iki tane e, sandalye sildiririm o zaman ben de. Tamam mı Zeynep?
Nasıl?
Şu sandalyelerden bir iki.
Yok ben bundan.
Koltuk mu sileceksin?
Anne.
Tamam. Bitti mi anneciğim?
Oralar bitti.
Şuraları yaptın peki. Burayı burayı.
Yaptım.
Aferin sana.
Anne ama istediğini yapıyoruz ya. Kolay oluyor.
Kolay mı oluyor?
Bir.
Aferin sana.
İstediğini yapıyor.
Ebru baksana.
Aferin Banu Alya bu işi çözdü arkadaşlar. Her yeri süpürdü.
Anne nereye yapayım?
Anneciğim sen tozları bitirdiysen eğer, bak şurayı da tozunu almadık. Gel bakalım.
Ebra ben biraz kim kirlendi?
Tabii ki tabii ki kirlenince sıkın onları.
Nereye? Aa.
Şuraların tozlarını da al anneciğim, şu dışarıları. Tamam mı? Komodinlerin tozlarını alın.
Anne.
Hadi kızlar hadi bitirelim bu işleri bir an önce. Anneannenize babaannenize sürpriz yapalım.
Sen ne yapıyordun biliyor musun?
Evet.
Böyle yapıyordun.
Bunlar bu arada şey.
Koltukları da süpür tabii ki. Pislik görürsen annem koltukların pisliğini de al. Çünkü birazdan bunların üstüne sileceksiniz ya. Daha temiz olur böylelikle. Aa Bahar'a bakın, camları ne kadar güzel parlatmış. Aferin anneciğim sana.
Ebru ama çok sıkması.
Şu tarafı da yap. Çok da fazla sıkma anneciğim. Bu sefer bezin çok ıslanır. Zeynep sen ne yaptın?
Ben de bunu sıkıyorum.
Aferin hadi bakalım. Şimdi süpürme işini bitirelim. Banu Alya bütün halıları sen mi süpürdün tek başına?
Evet.
Aferin sana.
Ben süpürüyorum.
Banu Alya küçük gibi duruyor arkadaşlar ama bütün işleri yapıyor ya. Akıllı kızım benim, güçlü kızım.
Ankara'dayken de sana yardım ediyordum.
Evet Ankara'da da bana yardım ediyor sürekli. Burada da anneannesine yardım ediyor. Zeynep dedi hummalı çalışma devam ediyor arkadaşlar.
Anne bitti.
Bastıra bastıra her yeri siliyor. Süpürme işi bitti mi?
Bitti.
Tamam o zaman şimdi koltuklara geçeceğiz.
Ebru ya keşke bu açılmasaydı, yoksa ikide bir elim benim sıkışıyor.
Elim mi sıkışıyor? Tamam dikkat et.
Tamam anne.
Bak halacığım burada lekeler var. Ver bakayım. Bunlar çıkmıyorsa. Aa bak çok kolay çıktı, gördün mü?
Ama bunlar çok zor çıkıyor.
Onlara şey yapabiliriz. Cif getirelim. Cifle yapalım olur mu?
Tamam ben cifi getireyim.
Hadi sen cifi getir. Bir cifle deneyelim bunları şöyle bastıra bastıra yapalım.
Bir tane koltuğa sileyim mi?
Koltuk için başka bir bez vereceğim anneciğim. Şu ıslak bezimiz var ya, onu sıkacağız. Efendim?
Anne ben ne yapacağım?
Senin süpürme işin bitti mi?
Hayır
Ama bitti.
Aa, vilada yapmayı unuttuk. Onları bırakın, şimdi viladaya geçiyoruz. Yerleri viladalayacağız. Anneciğim dur, ben onu ilk önce bir sıkayım, sonra sana vereceğim.
Anne şimdi yapacağım. Bunları ben sıkarım.
Evet arkadaşlar, viladamızı sıktık.
Anne ben yapacağım.
Sen anneciğim iki dakika dinlenebilirsin. Sen çünkü bütün halıları süpürdün ya, yorulmadın mı hiç?
Hayır anne ya. Yorulmadım.
Tamam, ablan şuraları silsin. Sonra da bunların altını sen sileceksin.
Anne ablam yapıyor.
Bahar anneciğim orayı kardeşin yapacaktı.
Ha.
Neyse tamam, orayı yapsın. Şu tarafları da sen yaparsın, olur mu bir tane?
Mesela.
Ay Zeynep sen geldin mi? Bu kızlar arkadaşlar böyle nasıl diyeyim size, vızır vızır arı gibi çalışıyorlar. Halacığım az az dökelim. Fazla dökersek çünkü.
Aa, donmuş.
Aa, Zeynep'e basacağım.
Dur. Tamam, bakın Zeynep de cifle şimdi buraları böyle güzel güzel ovacak. Tertemiz yapacak. Getir bakalım bezini Zeynep.
Evet burası da var.
İlk önce buraları deneyelim. Çıkartırsa oraya geçeriz. Çıktı mı?
Aa evet.
Tertemiz yaptı ya, inanamıyorum arkadaşlar. Sizin masanıza da böyle çıkmayan lekeler varsa cifle yapabilirsiniz.
Anne ayağını çek. Evet.
Onu ben bastırayım istersen halacığım, o birazcık dur.
Ha çıktı.
Aa, o da çıktı, evet tertemiz oldu. Gördünüz mü kızlar?
Aa.
Bahar anneciğim sen şimdi Vileda'yı kardeşine ver. Biraz da kardeşin Vileda yapsın. Sonra da koltuklara ve şu sandalyelere geçiyoruz. Çünkü Zeynep arkadaşlar masayı böyle mis gibi yaptı.
Allah çekil oradan.
Eline dikkat et, arada kalmasın. Şurada bir yerde de vardı. Şurada leke var.
Evet ben ben bütün masayı yapayım cifle. Ondan sonra güzel güzel.
Aynen, en son güzel durulayalım, mis gibi olsun masamız.
Evet.
Tamam.
Anne ben burayı da
Aferin Banu Alya da arkadaşlar şimdi koltuğun altını siliyor. E orayı Bahar silmişti ya Banu Alya. Anneciğim orayı ablan sildi ya, sen diğer koltuğun altını silecektin. Bak şu taraflar da silinmedi Banu Alya. Oraları da silebilirsin. O koltukların altlarını. Evet aferin anneciğim. Heh, oraları her yeri tertemiz yapın. Sen o arada birazcık dinlen. Sen de yoruldun mu? Aferin sana. Arkadaşlar Bahar zaten biraz hasta gibi misin sen? Enerjin yok gibi senin. Yo, iyisin. Yoksa işten mi kaytarmaya çalışıyorsun?
Hayır.
İş yapmayı seviyor musun sen de?
Evet.
Anneciğim o zaman yorulmadıysan bu kocaman koltuğu silme görevi senin, tamam mı?
Ben sadece bunları yaptım.
Tamam.
Hayır Zeynep'ciğim, sen orayı bitirdikten sonra senin çok büyük bir görevin var. Bu kocaman diğer yeşil koltuk da senin.
Anne ben ne istiyorum buradan?
Senin de iki şu tekli koltuk da senin anneciğim.
Anne oha.
Tamam mı? Evet.
Buradan da büyük ama.
Sonra da e, kaç tane orada sandalye var Zeynep'ciğim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam onlardan da ikişer tane de e, şey, sandalye sileceksiniz.
İki, dört, altı.
Tamam mı? Anlaştık mı? Sen hadi kalk Bahar. Sana şimdi bir bez vereceğim. E, şu koltuğun üstünü silmeye başlıyorsun, tamam mı? Hadi bakalım Bahar'cığım, şimdi koltukları silme sırası sende, bitti mi?
Anne benim de bitti.
Aferin, onu ver bakalım, yerine koyalım. Arkadaşlar yer silme işimiz bitti. Şimdi Bahar'ın koltukları silmesini, Zeynep'in masayı tamamen bitirmesini bekleyeceğiz.
Anne ben.
Sonra da sen annem şu tekli koltukları sileceksin. Dur bekle, sana da bir...
Tamam. Sana ellerini yoyayım.
Tamam, bez getirmeyeyim mi sana o zaman?
Getir getir.
Ben sana bir tane bez getireyim, sen de o tekli koltuklarını sil. Zeynep'in de işi bitmek üzere. Zeynep de şu koltuğunu silsin. Sonra odamızı tertemiz yapmış bir şekilde videomuzu bitirebilelim, tamam mı?
Hı?
Ay çocuklar, ne oldu böyle size ya?
Sonunda artık.
Ne oldu böyle size çocuklar? Çok mu yoruldunuz? Allah'ım ya Rabbim. O zaman son bir hızla şu yerdeki yastıkları, şu viladaları falan da toparlayalım. Sonra buranın en son halini arkadaşlarımıza paylaşalım, olur mu? Hadi son bir enerji istiyorum. Hadi kızlar hadi. Hadi kalkın kalkın. Bir, iki, üç. Hadi enerji gelsin. Toparlayın şuraları. Hadi çabuk çabuk çabuk. Sonunda temizliğimizi bitirdik arkadaşlar. Her yer tertemiz oldu. Oralara oturmayın, ıslak. Her yeriniz ıslanır.
Son yastığımızı koyalım.
Evet, son rötuşları da yaptık arkadaşlar. Bir de siz yazın bakalım yorumlara nasıl olmuş. Bahar, Banu Ali ve Zeynep birazcık yoruldu ama gerçekten değdi. Her yer bayağı diyelim tertemiz oldu.
Birazcık mı? Birazcık mı?
Sizi çok seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Banu Ali ile birlikte burada gördüğünüz üzere dağılmış olan tokalarımızı bir düzene koymayı planlıyoruz. Onun için ne aldım kızlarım ben size? Toka düzenleyicisi aldım arkadaşlar.
Çok az düzenli.
Biraz zor buldum. Ama ne demişler? Ee, azimle bir iş yapmaya çalışırsanız sonunda mutluluğa ulaşırsınız. Çıkart bakalım anneciğim.
Anne benim o dolaba boyum da yetişmiyordu.
Evet, Banu Alya'nın boyu yetişmiyordu arkadaşlar. Şimdi bu toka düzenleyicimize. Ben bunu arkadaşlar bir internet sitesinde gördüm ve çok beğendim.
Anne şuna bak.
Bayağı da büyük değil mi?
Oo.
Oo arkadaşlar gerçekten tam bizlik
Oha.
Bu ne?
ya.
Ay bu ne?
Bu ne?
Anneciğim bir bırakın, ellemeyin. Bu ne biliyor musunuz? Ee, bu asmak için. Bunu asmak için. Dur, şurasında yeri var herhalde. Dur bakalım. Bak şurada yeri var, gördünüz mü?
Hı hı.
Oradan geçireceğiz bunu.
Uy.
Çıkartalım şöyle. Dur.
Aa dur şuradan çıkıyor.
Arkadaşlar bayağı da kaliteliymiş. Çok beğendim bunu.
Anne şuraya da takacağız.
Yok anneciğim, burası asmak için. Biz bunu bir yere asacağız, istediğimiz bir yere.
He anne anladım.
Şöyle asacağız, anladınız mı? Ay bayağı da büyük arkadaşlar. Bizim bütün tokalarımızı alır bu ya, değil mi Bahar?
Anne hatta iki yere sığ, ay bir yere sığmaz.
Anne peki tarağımızı nereye koyacağız?
Evet, dur bakalım.
Anneciğim hepsine yer bulacağız.
İlk önce bence anne.
Ee,
Merak etmeyin.
Anne taraflar da burada mı?
bunlardan başlayalım.
Dur anneciğim öyle değil. Bir dakika, onların bir düzeni var. Tek tek yavaş yavaş koyacağız. Onlar için bir yer vardı ya. Neresiydi orası? Neredeydi o? Bize yanlış mı gelmiş bu ürün? Neyse biz bir başlayalım düzenlemeye. Şimdi ilk önce anneciğim lastikli tokaları veriyorsunuz.
Nasıl? Lastik.
Evet, lastikli tokaları kızlar. Şimdi şuraları açacağız. Bakın buralarda açma yeri var. Lastikli tokaları buraya koyacağız. Dizeceğiz hepsini. Kızım lastikli tokalardan versenize. Şunu dökün şöyle. Şimdi mesela hayır o değil.
Aha burada.
Mesela şunun eşi nerede? Bunun eşini bulun bana. Bunun ikisini böyle yan yana arkadaşlar buraya yapacağız. Diğerlerinin yanı, diğerlerinin yanı. Yani bunun hepsini komple bir düzen içine sokacağız. Bunun teki yok mu? İkili olan o zaman bütün tokalarınızı bulabilirsiniz. Bir dakika. Şunu da dökelim. Bütün tokalarım arkadaşlar bakar mısınız şuna ya?
Aa burada. Burada burada. Anne bak burada.
O kadar çok tokamız var ki.
Anne
Anne
Şimdi
niye birleştirdin?
bunlar da bunlar.
kızlar bunları böyle böyle yapacağız ama tabii lastiklerini sıkacağız arkadaşlar biz bunların. Arkadaşlar biz şimdi orada çok karmaşıklı tokalarımız. E, o yüzden hepsini dizdik. Lastikleri bu tarafa dizdik. Şu çıt çıtlı olanları da buraya dizdik. Şimdi kızlar bu en alta bu e, şeyle taşlarınız var ya.
Anne hani sen taktik falan diyordun ya onların.
İşte bunlar anneciğim böyle. Bunu böyle yapacağız.
Hayır anne öyle değil, şöyle.
Hayır hayır.
Böyle.
Hayır öyle olur mu? Öyle düşer Banu Alya. Saçmalama anneciğim. Dur. Heh. Bak böyle böyle yan yana koyacağız.
Tatacağım.
Bak bunu da tak. Bir dakika.
Ya ben de tatacağım.
Ama tam sırayla. Bu sırayı o zaman Bahar doldursun. Diğer sırayı da sen, tamam mı?
Anne bu nasıl?
Dur şöyle anneciğim bak. Aa, olmadı mı kız buraya? Arkadaşlar bu biraz zor oluyor. Neyse o dursun. Şunları yapalım önce. Şu diğer yanındaki tokaları çek anneciğim.
Ama. Hı.
Anne ben niye yapmıyorum?
Şunları Banu anneciğim sen de bunları yapabilirsin.
Ben de şunları.
O zaman ben de şunları yapayım. İstediğiniz yere takabilirsiniz kızlar.
Anne bunlar çıtlı değil ki. Çıt çıt çıt.
Ama bakın şey dizin hepsi mesela bunların ikisi aynı ya. Bunları alt alta dizelim. Bu bulmamız kolay olsun, tamam mı? Anneciğim ben buraya diziyorum onları.
Hı. Bunu ben aldım.
Al Banu Alya, sen de şunu dizebilirsin. Ben de şunları dizeyim şöyle. Kızlar çok güzel olmuyor mu ya?
Anne bak bunu böyle yapabiliriz.
Evet.
Bak havadan kaldırıp böyle.
Yaptın mı öyle, oldu mu?
Aha oldu bak. Ay.
Aa çok güzel oldu. Açıldı mı tekrardan?
Hı.
Bak bu da öyle. Bunu da şöyle takalım.
Anne bir bana da ver çıt
Çıt çıtlı mı?
Hı hı. Dur dur ama yanında toka var ya, o yüzden olmuyor.
çıtlıyı.
Heh.
Anne çıt çıtlı bana da ver.
Ha.
Bak bu çıt çıt değil, şu şöyle.
Ya ver.
Bunları alt alta yapın, tamam mı? Bakın daha çok var.
Yaptın mı?
Şu kelebekli tokalarımız var. Şöyle oynayan tokalarımız.
Bunları ben aldım.
Şu kelebekli toka da var. Bunu kim takacak?
Ben.
Al bakalım.
O benim çünkü.
Şuradan ben takayım bari arkadaşlar. Ay kızlar çok güzel oluyor ya. Bunun rengi de çok tatlıymış.
Anne bu nasıl açılıyor?
Onları da anneciğim arka arkaya takın bak. Bununla benzerleri yan yana ya da arka arkaya takın, tamam mı?
Hı.
Öbür türlü bulmamız daha zor olur. Biraz aralıklı dizin anneciğim, daha çok yerimiz var.
Anne bana şu tatlıları ver.
Bu kadar bu kadar
Al bakalım sen de tavşanları.
Ama şimdi.
yeter mi?
Al bakalım anneciğim.
Bu kadar bu kadar yeter mi?
Bunun teki nerede bu arada?
Aa.
Bunun tekini getir, onu da buraya koyalım. Bak bunun teki şuradaydı. Onu da alalım şuradan.
Aa, doğru.
Bunu da şöyle şuraya takalım. Ay çok güzel oluyor ya.
Evet.
Kızlar. Şunu da takalım.
Ha, şunu da ben
Bunun teki nerede? Bunun teki de yok.
Önceki yoktu onun.
Kayıp. Bak bunun teki de buradaymış.
Ya çek onu.
Şunu da takalım.
Anne bana bana bağırarak konuşuyor.
Düzgün konuşun birbirinize çocuklar.
Ben düzgün konuşuyorum.
Anne bak ben bunları şey yapacağım.
Tamam. Şunları da ben şuraya koyayım bari.
Takacağım.
O düzgün konuşmuyor.
Tamam, kavga etmeyin kızlar.
Hı.
Ay çok güzel oldu ya.
Bana da ver.
Arkadaşlar ee, siz sakın kavga etmeyin.
Evet, siz kavga ediyor musunuz arkadaşlar kardeşinizle? Bahar ve Banu Ali birazcık çok kavga ediyor. Banu Alya'cığım onları şu üste takalım.
Birazcık her çok kavga ediyor. Birazcık çok.
Birazcık mı çok mu sence?
<laughs>
Şunları da şöyle takabiliriz.
Çok.
Çok mu ediyorsunuz? Sence iyi bir şey mi? Çok kavga etmek. Arkadaşlar siz sakın kavga etmeyin Bahar ve Banu Ali gibi. Aa bu çıktı buradan.
Ama bunlar nasıl takılacak?
Anneciğim onlar da işte öyle takılacak. Ver bak.
Ha, anladım anne, şu arasını aç.
Bir şey söyleyeceğim. Hepsini oraya niye sıkıştırdınız ya? Bir sürü tokamız var. Ay tokamız demişim. Yerimiz var. Siz hepsini oraya koydunuz. Şu var. Şunu da şuraya takayım arkadaşlar. Bahar ve Banu Ali sıkıştırdı oralara. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Ee, bizim tacımız çok ya.
Hı.
Tacımızın birazını da şöyle şuralara taksak olmaz mı acaba?
Olur.
Bence olur arkadaşlar. Niye olmasın ama olmadı ya.
Anne ben bu iki yer bizim yerimiz.
Şöyle yapabiliriz ama olmadı.
Ben tota sepetimiz.
Bu lastikler var daha. Bu lastikleri nereye sığdıracağız biz ya anneciğim?
Aa, anne ya.
Çok fazla var değil mi?
Anne, e, ben sana dedim aralıklı boşluklu bırakmayalım diye.
Anneciğim tamam da şuralara zaten bundan koyamayacağız ki. Bunların yeri şu aşağısı. Keşke şu lastikler için şunlardan biraz daha çok olsaydı. Şu yukarıda olsaydı daha kolay olacaktı işimiz. Değil mi kızlar?
Yapalım o zaman.
Olmadı ne yaparız biliyor musunuz? Şuraları da bir çıt çıt alırız. Çıt çıt takarız, keseriz buraları.
Aa, anne bak çıt çıtlı toka.
Bu da çıt çıtlı tota.
Bakayım çıt çıtlı mı?
Anneciğim o çıt çıtlı değil. O hayır, o şöyle kaldırıyorsun öyle.
Ha, dur. Şunu kaldırırım.
Dikkatli yapın, onu kırmayın anneciğim. Başka çıt çıt tokamız kaldı mı?
Ee,
Siz bu taşları niye takmadınız? Taşlar böyle kalmış burada. Bunları ne yaptınız böyle
anne ben taktım.
Bana yapmış.
ya?
Yo ben yapmadım.
Bir dakika bak, şunlar şöyle anneciğim bak. Şöyle. Getir onu da. Şu da şöyle.
He, şunu şurası şey ya, şöyle yapacağız bunu da.
Hı.
Tak anneciğim onu. Heh. Tamam.
Şunu da ver.
Dur şunu da takalım.
Anne çıt çıtlı toka.
Evet.
Anne bu.
Tamam, onu da tak anneciğim.
Ver aşkım. Neyse ben.
Şunları da takalım şöyle.
Anne ben bunu nereye sığdıracağız?
Anneciğim daha var bak, yanında da yer var. Banu Ali bunu şöyle şuraya takmış, yanlış takmış onu.
Hı. <laughs>
Ay kızlar güzel oluyor sanki ya. Tokalarımız sonunda düzene girecek arkadaşlar.
Anne ne güzel, mükemmel oluyor.
Değil mi? Çok güzel oluyor. Arkadaşlar daha bir sürü boş yerimiz var.
Anne bu. Anne bu. Bu başka bir yere gitsin. O olmuyor.
Sığmadı mı o? Çok mu büyük geldi?
Aa.
Şunu da şuraya koyabiliriz şöyle.
Aa, anne bak çiçekli tokekler ne var?
Tamam anneciğim, onları da takalım.
Bunları unutmuşuz anne.
Şunu da koyalım şuraya. Evet.
Arkadaşlar siz izliyorsunuz izliyorsunuz ama kanalımıza neden abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Like atın, yorum yazın. Ay bir şey söyleyeceğim. İki tane arkadaşımızın annesi bize Instagram'dan yazmıştı arkadaşlar.
Aa evet.
Biri Yağmur.
Damla.
Hayır Damla değil ama Damla dedim madem. Ee, Damla adında izleyen arkadaşlarımız varsa onları da buradan öpücükler yollayalım. Biri Yağmur'du. Yağmur seni çok seviyoruz. Bahar ve Banu'yu da çok seviyor sizi. Kocaman kocaman öpücükler yolluyoruz.
Anne yağmış da var.
Evet, bir de Rabiş vardı.
Abi.
Aslında adı Rabia ama biz onu sevdiğimiz için Rabiş diyoruz. Rabia seni çok seviyoruz.
Anne bu.
Ee, kocaman öpücükler yolluyoruz. Öpücük yollayın bakayım arkadaşlarınıza. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar isminizin okunmasını istiyorsanız. Bir dahaki videolarda sizin isminizi de söyleyelim.
Ya yazarsanız sizin isminiz de söylenir.
Hadi. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın lütfen.
Hani bunu ne, bunları nereye koyacağız ya?
Onlara bir hepsine yer bulacağım. O zaman şöyle yapalım. Biz bu tokalarımızın hepsini düzenleyelim. Sonra arkadaşlarımıza gösterelim bakalım onlar beğenecekler mi?
En son.
Bahar, arkadaşlarımıza gösterelim mi? Hazır mısınız arkadaşlar?
Anne dur dur.
Ne oldu?
Anne.
Bahar bir şeyi düzeltiyor şu an herhalde. Başka bir yere taktı.
Tamam.
Gösterelim mi?
Gösterelim.
Bir, iki, üç. İşte arkadaşlar tokalarımızın hepsini düzenledik. Ancak bak şöyle ucundan tutalım. Gelin bakalım. Allah. Arkadaşlar taçlar biraz oraya olmadı ama ona bir çözüm yolu bulacağız. Aa, taçlarımızın hepsi düştü. Arkadaşlar biz şuralara ek olarak çıt çıt yaptıracağız değil mi kızlar?
Değil.
Şuralara ek olarak çıt çıt yaptırdıktan sonra taçları, çok mantıklı değil mi?
Anne bence burayı açalım. Böyle.
Bahar. Banu Ali yeni bir buluş yaptı arkadaşlar. En üste takarsak bu iş olacak gibi. Hadi biz arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım.
Bay bay.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.